Arkadaşlar bugün sizlerle bisiklet tanıtımı yapıyoruz. Şöyle bisiklet tanıtımı. Arkadaşlar ben bir yıldır kullanıyorum bu bisikleti. Ondan burası yırtıldı yani, yeni sanmayın. Şöyle size kullanış yani deneyimlerimden bahsedeceğim arkadaşlar. Bir de bir tane daha şimdi bisiklet var ama onu şimdi bu videoda gösterelim diyoruz kuzenimle. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bu bisiklette şurasında ben alırken amortisör var dediler. İçindeymiş arkadaşlar. Demir de esniyor gibi değişik bir şey. Burası daha yükseliyor arkadaşlar. Ben biraz daha küçük kullanıyorum. Seviyorum öyle. Şöyle ben şey taktırdım. Duydunuz herhalde arkadaşlar. Şöyle sehpası var.
Arkadaşlar duymadıysanız da yani.
Kuzenim sen şöyle gel. Şöyle bir tane selesi var. Arkadaşlar hiçbir şeyini değiştirmedim. Sadece şu kornayı yani aldım. O kadar. Bir de şuraya süs taktım iki tane. O kadar arkadaşlar. Başka hiçbir şey ellemedim. Şu motorlar da geçip duruyor arkadaşlar. Çok ses geliyor. Ben şuraya bir kilit taktım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bisikletimiz.
Şuraları gösterelim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu 24 jant diye aldım ben bunu. Yani 24 vitesli olması lazım. Bakın arkadaşlar. Şöyle bayağı böyle bir vites ayarı var. Burada da 7 viteslik bir ayarı var arkadaşlar. Burada 24 vites olması lazım arkadaşlar. Zaten bak şöyle şöyle bakıyorsunuz arkadaşlar. Hız testi yani şeyler yapılıyor. Arkadaşlar ben bu bisikleti bir de hız için aldım en çok.
Ben şöyle bineyim mi?
Arkadaşlar şimdi ben gideceğim de bekle. Hız için aldım arkadaşlar ben bu bisikleti. Yani bayağı hızlıydı bu bisiklet. Şu viteslerden dolayı söyleyemedim arkadaşlar.
Arkadaşlar şu frenler de
Evet frenler de taş gibi arkadaşlar. Yani sanki taştan yapmışlar gerçekten. Şöyle Vison yazıyor.
şöyle arkadaşlar. Bakın arkadaşlar kornayı da gösterelim.
Arkadaşlar evet şöyle altından ayarı var arkadaşlar. Kornamız var bir tane.
Şöyle.
Bir dakika kuzenim.
Şöyle.
Şöyle
Başka bir şey çalıyor arkadaşlar. Bakın şimdi başka bir şey çalacak. Şimdi başka bir şey. Ay.
böyle sesleri var arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz video durduralım. Kuzenim benim bisikletini getirelim. En son karşılaştırma yapacağız bisikletleri. Arkadaşlar hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar videomuza devam edelim. Arkadaşlar altında bu bisikleti 450 liraya değil mi aldınız kuzenim?
Evet.
Arkadaşlar benimki ise 250 lira ama şu an ya yarış bisikleti gibi arkadaşlar bisiklet. Kuzeniminkinde sadece 7 tane herhalde vites var arkadaşlar. Benimkinde 24 vites var. Bu 24 bir buradan da 7 tane hız ayarı var. Şöyle onda da var ama bende ayrı bir tane 24 tane de var arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar biz hemen geliyoruz bir dakika. Evet arkadaşlar videomuza devam edelim. Arkadaşlar burada yaylı bir koltuk var. Yani zaten kuzenimin bisikleti nasıl diyeyim size, süs bisikleti gibi her şey bisikleti arkadaşlar. Çok güzel duruyor. Önce sepeti, sonra burada çok güzel yaylı bir tane koltuğu. Bir de burada da demirden biliyorsunuz zaten her zaman olduğu gibi.
Arkadaşlar arkada oturmak için.
Birisi evet birisi oturabiliyor. Ondan kuzenim böyle bir şey koymuş.
Bir de arkadaşlar şöyle gösterirsen kuzenim. Şurada bakın arkadaşlar bir demir var.
İşte o tutuyor.
Buraya da çanta koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Hani böyle koyuyorsunuz ya sonra tekerlere çarpıyor.
Arkadaşlar şöyle bir şeyi var. Şöyle aynı konudan kuzenimde de var ama.
Kuzenim beni de dikkate al ya.
Tamam kuzenim bir dakika. Ama arkadaşlar kuzenim mahvetmiş kornayı. <laughs> Bakın arkadaşlar.
Benimkinin sesine bakın. Yani bir de kuzenimin böyle böyle dans ediyor arkadaşlar burası. Şöyle bir dakika kuzenim.
Arkadaşlar benim vites de güzel.
Şöyle.
Şuraları da göster, hani göstermiştik ya.
Şurada da var ama sende şurada bak şu burada bak bende bir şey var. Fark ettin mi bak hiç? Bak şu. Arkadaşlar şu bende var. Bu hız ayarı işte arkadaşlar. Ah motorlar arkadaşlar, motorlar. Şöyle bir şey var. O kuzenimde de var arkadaşlar o.
Arkadaşlar
Bunlar 7 vites hız ayarı için ayrı onlar. Bir de bende böyle bir şey de var arkadaşlar. Bunun şeyini ayarlıyor. Zincirlerin ayarını falan. Şu arkadaşlar şu. Hız ayarı yapıyor. Yani hızını arttırıyor. Bu da 7 tane vitesin içinden hız ayarı ayarlıyor arkadaşlar.
zaten onu şunu arkadaşlar genellikle bisikleti olan bilir.
Evet arkadaşlar, yani genellikle ben zaten bunu kullanıyorum ama yani çok hızlı gideceğim zaman yoruluyorum bazen. Çok hızlı da gitmek istiyorum arkadaşlar. O yüzden bunu full, yani en büyüğünü alıyorum. Basıyor yani hemen. Arkadaşlar kuzenimiz işte o eksik herhalde. Evet arkadaşlar eksik.
Arkadaşlar bende ön yok.
Şöyle.
Şöyle kuzenim göster istiyorsan. Burada var, burada yok.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Şarjımız 15 kalmış herhalde arkadaşlar. Yani şimdi zaten bitirmemiz lazım da zaten bitireceğiz arkadaşlar. Göstereceğimiz başka bir şey yok.
Şöyle hayır, tekerleklerini de karşılaştıralım.
Evet arkadaşlar şöyle tekerleklerini karşılaştıralım. Benimkinde böyle hani nasıl diyeyim arkadaşlar, böyle içine bir şeyler girmeye şöyle müsait ama neden öyle yapmışlar ben biliyorum arkadaşlar. Daha mesela taş falan gelir yavaşlamasın. Mesela şuralara basarsa olmaz çünkü yavaşlar arkadaşlar. İçine girerse yavaşlamaz yani mantıken. Bunda da böyle çok küçük delikler var arkadaşlar. Şöyle. Şöyle yani hız olarak benimki daha iyi ama konfor olarak
Hocam bu, ay hocam diyorum arkadaşlar. <laughs> Bu da hocam. Ay yol bisikleti, yol bisikleti hocam.
Ay, hocam mesela hocam.
Bu yarış bisikleti gibi hocam.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Bu da yol bisikleti.
Evet ben hoca oldum arkadaşlar. Bisiklet hocası. Şaka yapıyoruz tabii arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle benim de kilidim var.
Onunki daha iyi şey. Arkadaşlar kuzenimin benim bisikletim yarış bisikleti. Tabii çok hızlı gidiyor. Kuzenimin ise nasıl diyeyim size konfor bisikleti yani. Konforlu oturması falan. Otura yeri şeyi bunları da var. Ben işte sepet şimdi.
Arkadaşlar bununla bir şeyler taşıyabiliyorsunuz.
Arkadaşlar işte ben de aynısından taktıracağım bundan. Arkaya da belki şey taktırmam, şundan taktırmam da. Bundan kuzenimin gibi bir tane daha taktıracağım. Hem yarış bisikleti gibi olacak hem konforlu olacak arkadaşlar. Belki bunu da taktırırım ama ileride o. Bunları taktıracağım ama arkadaşlar. Şunları. Arkadaşlar videomuza abone olmayı unutmayın. Yani görüşürüz.
Arkadaşlar abone, abone, abone.
Bay bay.